Herkese Rübro kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün Hyrule Warriors Age of Calamity'nin demosuna bakacağız. Nintendo Switch Lite'da bakacağız. Normalde mini inceleme videosu gelecekti ama Nintendo Switch'imde bir sıkıntı var. Yani düz Nintendo Switch'imde sıkıntı var. Ondan görüntü alamadım. Onu çözene kadar bunun demosunu oynayalım istiyorum. Demosu bayağıdır sürünüyor elimde. Videosunu bayağıdır çekmek istiyorum. Hatta demosunun olduğunu bile sizden öğrendim. Mini incelemenin yorumlarına bir arkadaş yazmış. Bu arada bu video biraz böyle sohbet tarzı bir video olacak. Sonuçta böyle Switch Lite'ı koyup oynuyorum. E, aynı zamanda oyun hakkında fikirlerimi size söylerim. Zaten indirebilirsiniz de, demo zaten bedava. Yani hiç engel yok indirmenize eğer Nintendo Switch'iniz varsa şayet. Bu aralar deli gibi yeni nesil videoları, kutu açılışları falan izliyorum. Bir tane de istedim ben Microsoft'tan. Dedim hani ben de kanalda incelemek istiyorum. Bana bir tane konsol gönderir misiniz ya da en azından indirim yapar mısınız? Dönüş olmadı. <laughs> Yani dönüş yapmadılar bana. Çünkü bir gaza geldim, baktım herkes inceliyor, herkes göndermişler. Normalde Microsoft diğer konsollarını böyle göndermiyor Microsoft Türkiye. Hatta oyun kanalı olmayan insanlara bile göndermişler, öyle söyleyeyim. Lan dedim ben oyun kanalıyım. Xbox içerikleri yapıyorum. Xbox fanboy sayılırım. Eskiden kalma bir fanboyluğum var. Böyle az da olsa, böyle kırıntılar da olsa. Şaka bir yana hani cevap gelmedi. Neyse, benim zaten Amazon nokta de'de bir Xbox One S ön siparişim var. Ama ön sipariş verdiğim zaman ki kurla üç bin yedi yüz liraya gelen konsol şu anda dört bin on beş T L olmuş. Sabah baktım. Yani bayağı üç yüz lira konsol zamlanmış durduğu yerde. iki hafta falan olmuştu sipariş vereli. Kaç hafta olmuş? iki hafta falan olmuş. iki haftayı geçmemiş bile doğru düzgün. on iki gün falan olmuş. Yeni nesil konsol al incele falan diyorsunuz bana ama pahalı biliyorsunuz, sekiz bin üç yüz lira. Ama artmaya devam edecekmiş gibi gözüküyor. Aslında şu anda sekiz bin üç yüz lirası olan birisi çok istiyorsa almalı diye düşünebiliriz. Çünkü artacak abi, yani kur deli gibi artıyor. Euro deli gibi artıyor. Piyasaya çıktığı zaman dokuz bin beş yüz düzeltiyorum, on bin olabilir. Bu arada Breath of the Wild'daki ses efektleri kullanılmış. Xbox Series S'i de yani üç bin yedi yüz liraya fena değil diye düşünüyordum. Sonuçta Türkiye'de beş bin dört yüze satılacak ama şu anda dört bin liraya falan geldi. Daha çıkmasına var. Daha iki gün var yer çıkmasına da. Bana gönderilecek edilecek falan derken kur fırlar mı ne olur bilmiyorum. Hani iptal etme olasılığım var. Yani bu kanalda yeni nesili çok sonra görebilirsiniz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani zaten almayacağım, P C topladım dedim ama çok pis dürtüyor. Yani her yerde videolarını izliyorum. Xbox Series S de bayağı benim sandığımdan daha da düşük çıktı. Hani Series X alsam sekiz bin üç yüz lira. Yurt dışından getirmeye kalksam yedi bin küsüre, yedi bin beş yüze gelecek. Hani o kadar para vermek istemiyorum. Ki yok zaten param abi. Her şeyimi satıp P C aldım. Bir de başka şeyler aldım. Başka yatırımlar yaptım. Neyse, derdimi böyle anlattıktan sonra oyuna geçelim. Böyle oyunda bayağı gördüğünüz gibi demo memo yardırıyorlar. Güzel gözüküyor. Bu oyunu da zaten kanalda mini incelemede inceleyeceğiz. Kodunu bekliyorum. Öyle söyleyeyim. Şöyle geçeyim bunu. Evet. Mini incelemesini yaparım ben bunu büyük ihtimalle. Daha mini, incele, mini incelemeye bayağı oyun gelecek arkadaşlar. BioShock'un Nintendo Switch versiyonunu düşünüyorum. Ne bileyim, Need for Speed'i geliyor biliyorsun. Need for Speed oyununu mini incelemesi gelecek büyük ihtimalle. Sonra Şey var. No More Heroes bir ve ikinin H D remake gibi bir şey geldi. Onlar gelecek. Yani bayağı bir şey gelecek mini inceleme adına. Kanalı böyle dolduracağız Switch mini incelemeleriyle. P S Vita oyunu gelecek. iki tane P S Vita'ya yeni oyunlar çıktı çok ilginç bir şekilde. Onları çekeceğim. Hani bayağı bir şeyler gelecek kanala. Yeni nesil o yüzden hani şimdilik zor. İleride belki yurt dışından yaza doğru arkadaşlar gelirse Xbox Series X aldırırım artık abi. Çünkü Series S alacağım dört bin liraya. Hani diyelim Türkiye'den aldık diyelim beş bin üç yüz lira. Yani beş bin küsüre zaten yurt dışından One X alınıyor. Biraz beklerim, yaza doğru alırım. Hem biraz oyun çıkar, biraz konsollar coşar diye umuyorum. Bu arada çok güzel bir açı yakaladım. Renkler falan çok güzel gözüküyor. Ekranın renkleri değil mi? Bayağı burada yardırıyorlar. Demoyu geçip oyuna geçelim. Evet. Direkt oyuna girdik. Bayağı müthiş gözüküyor. Direkt Breath of the Wild grafikleri. Şimdi bu oyunu biliyorsunuz. Bu tarz oyunu hani direkt tuşa saydırıp yardırıyorsunuz. Aksiyon oyunu, hani çok bir şey beklemek lazım ama bu oyunda şöyle bir şey var. Breath of the Wild yapan firma destek atmış. Normalde onlar yapmıyor bu oyunu biliyorsunuz. Üçüncü parti firma yapıyor. Firmanın adını da şimdi unuttum. Bu arada yardırıyoruz ha. Çatır çatır. Frame'ler düşüyor gibi geldi bana ama ekran adam dolu normal. Hani otuz F P S'te sabittir bu oyun. Yer yer yirmi dokuza yirmi beşe düşüyorsa düşüyordur ama şu anda iyi gözüküyor. <laughs> Bayağı böyle yardırıyorum, basıyorum tuşa ama R L tuşuyla kitle. O. Evet, burada şu şey de kullanılıyor. Motion özelliği de kullanılıyor. Bir kitleni kitleyelim şeyi. Ee, lan tabi ekranı da tuttuğum için bir yandan hedefimi öyle alamıyorum. Ne, hangi tuş bu? Ha, zaten yazıyormuş Unique Action diye. Oha! Ha, çok güzel gözüküyor. Unique Action yapıyoruz falan. Hani yüz K in, şimdiden yüz kişi indirdik. Oyun zevkli abi. Yani ben direkt bu oyunu sevmem. Hyrule Warriors'ı da sevmemiştim o kadar fazla ama bu oyun bayağı tutacak gibi. Yani güzel ya. Ama çok güzel gözüküyor. Yani çok keyifli. Ee, <laughs> fiyatı da keyifli ama yani eğer şey seviyorsanız Zelda falan oynanabilir. Yani ilk oynadığım oyun P S ikide Dynasty Warriors'tı bu tarz oyun. Bu oyun tarz oyunların ismini bilmiyorum da. E, o yüzden çok böyle e, yorum yapamıyorum, kusura bakmayın. İsim konusunda biraz e, <laughs> tam istediğimi açıklayamıyorum ama bu oyun güzel olmuş. Hani tavsiye edebilirim ya. Baya baya iyi ya. Hani epik, çok güzel gözüküyor. Şöyle yaklaştırayım. Hani Switch Lite'da da çekmek istedim. Hem normal Nintendo'mda sıkıntı var. O yüzden bunu da çekiyorum. Hem de bir Switch Lite performansını görelim istedim. Hani baya baya iyi ya. Hani şuraya gitmem gerekiyormuş. Hedef burası. Oo, hareketlere falan bak be.
Şöyle basıyoruz. Bırakıyoruz. Yardırıyoruz. Daha şey seçeceğiz. Zelda'yı seçeceğiz ya. Karakterlerle oynama şansımız var. Baya baya zengin bir oyun. Uf, çok iyi be. Şu hedef bu arada çok pis coşuyor, coştu. Ben bu arada sallıyorum tuşlara. Ekranda şunu yap bunu yap diyor. Onları yapıyorum ama X'e bas tut diyor. Bas tutalım. Bırakalım. Oh. iki yüz kişi indirdik ha. Ne yaptı adamlar? Umarım sadece bununla kalmaz. Hani Breath of the Wild iki geliyordur hani. Biz Breath of the Wild iki derken bundan <laughs> bahsetmiştik demezler umarım. Ama şu oynanış falan biraz böyle Breath of the Wild ikiye eklense güzel olabilir ya. Yani bu kadar tabii çat-, çata çuta olmasın ama en azından şu şey olabilir. Baksanıza bayağı akıcı ya. Kombolar falan kullanılabilir. Çok iyi kombolar var ya. Oyun olmuş ya. Hani oyun gerçekten olmuş arkadaşlar. Bu oyun iyi puanlar alır ya internetten. Hatta kalk çıkmasına çok az kaldı. Havadaki adamları da o şöyle yardırmalar falan. Abi çok iyi ya. Çok zevkliymiş. Varsa ne kadar yer kaplıyor ona bakalım da be. Ne kadar yer kaplıyormuş zaten. Evet. bir nokta üç gigabayt yer kaplıyormuş. Bayağı iyi. Yani bayağı bayağı iyi. Görev yerimize doğru gidelim. Görev yerimiz burayı temizlemek herhalde. Ha, geldi bir tane büyük çıktı. Tamam şimdi kitlen buna diyor. Okey, kitlenelim. Kitlendik. Moblin geldi abi. Oha, bayağı enerjisi var yalnız. Çok zevkli ya abi. Böyle beyin, beyin yokmuşçasına saydırıyoruz ama keyifli. Vuruş hissiyatı çok güzel. Grafikler, çizimler çok güzel. Öyle bitiremiyorum abicim. Bir special ataklar yaptık mı bunun işi biter derken bitiremedik. Evet, kestik. Bir sürü de ganimet falan çıktı. <laughs> Çok güzel olmuş ya. Ben bu oyunu sevdim. Mini incelemesi de kanala gelecek zaten. Demosunu da hani oynayın diye bana yazmışsınız. Gerçekten hani bilgim yoktu. Sizin sayenizde öğrenmiş oldum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Oyun çok güzel. Dediğim gibi bu video biraz zelzeniş oldu. Biraz gündem hakkında sizde konuşma oldu. Biraz da demoya baktık. Böyle pazar pazar sizinle samimi bir video paylaşmak istemiştim arkadaşlar. Dediğim gibi yeni nesil biraz bu kanala geç gelecek ya da belki gaza gelip dört bin liraya falan alabilirim <laughs> Xbox Series S ama tahmin ettiğimden hani biraz zayıf kalmış konsol, internetten açıklamaları gördüm ama gerçekten hani şöyle bir şey de var. Daha konsolun birçok özelliğini şu anda test edemiyor insanlar. İleride daha güzel videolar yaparlar herhalde Xbox Series S'te ya da daha konsolun gücü ileride belli olur, bilmiyorum. Neyse, demoyu oynarken bir yandan yeni nesil hakkında konuşmuş olduk. Odada vlog serimize devam edeceğiz. E, bu tarz bir konuşma, sohbet videosu gelecek ama şimdi önden böyle size bir fikrimi, bir son durum hakkındaki düşüncelerimi söylemiş olayım dedim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok dikkat edin. Demo çok güzelmiş. Oynamaya devam edeceğim. Bay bay.